Evet sevgili izleyiciler, Asist Analizi ekranlarında Altınyıldız sponsorluğundaki sporun ilham veren sohbetlerine bugün çok özel bir konuğumuz var. Kendisi kırmadı davetimizi, Servet Çetin. Hoş geldiniz Servet Hocam, nasılsınız?
Hoş buldum. Teşekkür ederim. Sağ olun, sizi sormalı.
Biz de iyiyiz. Valla böyle bugün sizi hem pazar pazar yorduk.
Evet.
Artık burada değilsiniz. Neler yapıyorsunuz? İstanbul, Urla.
Vallahi aslında bir ayağım da burada tabii. Ailem falan burada ama ben e, İzmir Urla'ya yerleştim. Oraya adapte olmaya çalışıyoruz. E, şimdilik memnunuz işin açıkçası ama dediğim gibi yeni olduğu için biraz adapte problemimiz var ama şu anlık memnunuz. Ama dediğim gibi İstanbul'dan da kopamıyoruz. Hem ailemiz burada, burada da evimiz var. Gelip gidiyoruz böyle ara ara.
Nasıl bir süreç oldu? Yani mesela ne sizi bir yerden orada da olmaya itti?
Şöyle çocuklar, yani iki tane çocuğum var benim. Onlar işin açıkçası, onlar olduktan sonra biraz daha böyle sakin, onlara zaman ayırabileceğimiz, dışarı çıkarabileceğimiz, ne bileyim, daha sosyal aktiviteyle ilgilenecekleri bir yer aradık. İşin açıkçası biraz da denk geldi. Ee, aslında Çeşme tarafını düşünüyorduk ama memnunuz gerçekten, şu anlık memnunuz.
Umarım biz de ekip olarak uğrarız Servet Hocam. Bir gün sizin kapınızı çalarız Urla'ya.
Her zaman, her zaman mis- misafir, misafir ederiz, gelin.
<laughs> Çok severiz biz de.
Başımızda bekleriz her zaman, inşallah gelirsiniz.
Şimdi Servet Çetin Euro iki bin sekiz kadrosundan, oradanki tecrübeniz, e, tabii hem futbolda, sektörde üniforma terlettiniz, teknik adamlık yaptınız, yardımcı antrenörlük, Fenerbahçe'nin şampiyonluğu, Galatasaray'ın şampiyonluğu, oralarda formalar giydiniz.
Evet. Evet. Hı hı. Evet.
Böyle tecrübelere sahip bir futbol insanı olarak iki bin sekiz kadrosuyla Euro iki bin yirmi dörde baktığımızda, Euro iki bin yirmi dörde baktığımızda ne gibi bir e, değişiklik veya nasıl bir değerlendirme gelir sizden?
Evet. Şimdi şöyle, ben bunu birkaç sefer daha söylemiştim. iki bin sekiz kadrosu müthiş bir kadroydu. Ondan öncesi de iki bin dörttü galiba.
Evet.
E, o kadroda her sene işin açıkçası bizim müthiş kadromuz var. Yani bireysel olarak bakacak olduğumuzda çok kaliteli oyuncularımız var.
Hı hı.
Bireysel olarak yetenekli oyuncularımız var. Her zaman da çıkıyor. iki bin sekizde bir ruh daha farklıydı. Şöyle, ben geçenlerde bir röportajda bir soru sordular bana. Şu anki kadro da çok kaliteli ama son zamanlarda izlediğimiz kadar o ruh, yani saha içerisindeki enerjileri daha agresif, daha böyle enerjik futbol yok. Onun dışında yoksa bireysel olarak baktığımızda çok kaliteli oyuncularımız var. Çok yetenekli, çok genç oyuncularımız var. Röportajımda da söyledim. İnşallah iki bin yirmi dörtte çok başarılı olacağız.
Hı hı.
Almanya'da olması, maçların e, kendi evimizde gibi oynayacağız. Yeter ki sadece o coşkuyu yakalayalım. O coşkuyu, e, enerjiyi sahaya yansıtabilirsek çok başarılı olacağımızı söylemiştim. E, nitekim de de işte İtalyan hocanın gelmesinden sonra son birkaç maçımızda o coşku işin açıkçası biraz da olsa geldi gibi.
Hı hı.
İnşallah e, üstüne koya koya gelinir. Son maçı söylemiyorum zaten.
Hı.
Ama dediğim gibi o coşkuyu, o enerjiyi sahaya yansıtırsak e, Almanya'da da yansıtacağımızı düşünüyorum. Hem taraftar anlamında hem orada hakim olacağız. Yani hem e,
Çok yoğun bir Türk kitle de vardı.
Türk kesinlikle biz zaten ev sahibi gibi olacağımızı düşünüyorum. İnşallah maçlara biz de gideceğiz.
Dediğim gibi o coşkuyu, enerjiyi sahaya yansıtırsak ben bireysel olarak baktığımızda gerçekten çok kaliteli ve çok iyi bir ekip olduğumuzu düşünüyorum. Yeter ki coşkumuzu sahaya yansıtalım.
Her halükarda şimdi sizin değerlendirmeniz tabii çok önemli. Yeni e, milli takım forması terleten genç oyuncularımız da her tarafta, yani bir, bir şekilde Türk milli takımının tabii e, neler yapacağı, rakiplerini aslında en çok zorlayacak rakip kim diye sormak istiyorum sizin düşüncenizde.
Hı hı. Evet.
Var mı böyle aklınıza bir
Ya aslında biz her zaman bizim dönemde de öyle, biz gruptan çıkmakta sıkıntı yaşıyorduk. Yani grupta, gruptan çıktıktan sonra biz o turnuvalarda her zaman bir şekilde başarılı oluyoruz. Nitekim burada da olacak. Ya takım ismi vermek istemiyorum. Neden vermek istemiyorum? Çünkü atmosferi çok farklı olacağı için her maç aynı konsantrede olacaktır futbolcu arkadaşlarımız. Dediğim gibi bu maçları oynamak çok keyifli. Hem oyuncular keyif alacak, bizler izlerken çok keyif alacağız. Çok güzel maçlar olacak. O yüzden dediğim gibi biz turnuva takımıyız. Biz turnuvalarda her zaman bir şekilde başarılı olmuşuz. İnşallah nitekim burada da olacağız. Gruplardan çıkmakta sıkıntımız oldu. İyi takımlara karşı hep galip geliyorduk. Hep bizden daha düşük seviyedeki takımlara puan kaybediyorduk. Nitekim buradan gruptan çıkarken de aynı şekilde oldu. Yeter ki oyuncu arkadaşlarımız sağlam gelsinler. Sakatlık problemi çok fazla olmasın. Tam kadro gidersek güzel şeyler başaracağız inşallah.
Çok güzel cevabımızı aldık sizden. Aslında şöyle hem sohbet etmek de çok önemli hem sizin bilgi birikiminize de. Galatasaray ve Fenerbahçe. Şimdi arada dört puan fark var. Fenerbahçe ile Galatasaray'ın yarışı bu sezon biraz daha farklı, biraz daha böyle agresifleşildi de tartışmalara da çok sahne oldu, konu oldu.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz bu Türkiye Süper Ligi?
Vallahi bu sene olduğu kadar hiçbir problem olmamıştı hiçbir sezonda. Maalesef bu sene hemen hemen her şeyi yaşadık yani. Hakemlerle olsun, takımlar arasında olsun, kulüpler arasında olsun. Maalesef tabii üzüyor bizi. İşin açıkçası daha da gelişmemiz gerekirken geriye gidiyoruz. Ama zaten sezonun başından beri hemen hemen belliydi. İki takım çok değerli kadrolar kurdular. Ben tabii şey tahmin ediyordum. Son maça kadar iki puanla gelinir. Galatasaray Fener maçında düğüm çözülür diye düşündüm ama gerçi bir iki maç daha var. Belki yine aynı şekilde olabilir. Galatasaray da puan kaybedebilir ama bana sorulduğu zaman bunu söylemiştim her zaman ama şu an tabii Fenerbahçe'nin Sivas'a puan kaybettikten sonra dört puan olması biraz daha sıkıntı oldu. İki takım arasındaki fark neydi derseniz Galatasaray biraz daha rahat bir takım. Yani mesela Kasımpaşa maçını hatırlıyorum Galatasaray'ın. Son dakikalara kadar berabere girildi. Çok rahatlar yani. Stres, stresi yönetebiliyorlardı ama Fenerbahçe takımı skoru yakalamadığı zaman bir stres ortamı oluşuyordu. İşte golü bulmakta sıkıntı yaşıyorlardı, baskı kurmakta sıkıntı yaşıyorlardı. Bir telaş havası her zaman izlerken maçlarda bunu görüyordum ama Galatasaray'da hiçbir zaman görmedim yani. Son dakikaları berabere yine de bildikleri futbolu, stresi çok doğru yöneterek oynadılar. Fenerbahçe'nin en büyük handikapı oydu. Stresi yönetemediler. O da şeyden kaynaklı. Uzun yıllardır şampiyon olunamıyor. İşte bu sene iyi bir kadro kurulmuş. İyi futbol oynuyorlar, iyi oyuncuları var. O yüzden bu sene çok şampiyon olmak istediler. İşte bu stresi yönetmek de bazen zor oluyor. Ben onu yönetemediklerini düşünüyorum. Sıkıntıları da bundan kaynaklı diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi daha çok çok maç var. Belki Galatasaray'da takılırsa o maç tekrar çok Çekişmeli çok güzel bir maç havasına bürünebilir. Bakalım göreceğiz. Ama dediğim gibi Fenerbahçe daha stresli takım olarak görüyorum onları.
Fenerbahçe'nin bu sezonki tabii olağanüstü genel kurul toplantısı yapıldı.
Hı hı.
Ali Koç Başkan bir Süper Kupa karşılaşmasına U on dokuz takımıyla çıkıldı vesaire derken e, bu tutumunu kulübün e, nasıl buluyorsunuz ya bir e, spor e, futbol insanı olarak?
Evet. Ya tabii gönül, gönül isterdi tabii ki sonuçta bir kupa. Yani bu yarın bir gün bu olaylar çok çabuk unutulacak biliyorsunuz. Her şey çok, çok çabuk unutuluyor ama Galatasaray kupayı alırsa sayısı artacak Galatasaray'ın kupasının. O yüzden yıllar geçse de bu kupa sayısı konuşulacak. O yüzden Fenerbahçe'nin de kupayı alma potansiyeli vardı işin açıkçası. Yani yüzde elli elli idi, ortadaydı. As takımıyla çıksaydı belki kupayı alabileceklerdi. Bu da Fenerbahçe adına kayıp benim şahsi düşüncem ama tabii ki sonuçta bu işlere karar verenler işte başkanları, işte yönetim kurulu, işte futbolcuların yapabileceği iş, işin açıkçası çok fazla bir şey yok.
Hı hı.
Ben futbolcu tarafından bakacak olursam futbolcuların hemen hemen hepsi oynamak isterlerdi diye düşünüyorum. Çünkü ezeli rakibiniz, bir final maçı kazansanız sonraki maç için de büyük bir moral motivasyon. O yüzden oynansaydı çok daha iyi olurdu ama federasyondan şikayetleri vardı.
Hı hı, hı hı.
Yani basından duyduğumuz kadarıyla bir sürü problemler falan vardı.
Hı hı.
Onlara da tabii ki bizim çok fazla yorum yapmamız doğru değil. Sonuçta Fenerbahçe ülkemizin güzide takımlarından birisi. Her zaman var olması gerekiyor. İşin açıkçası Fenerbahçe olmasa, Galatasaray olmasa ligin bir tadı olmaz.
Hı hı.
O yüzden her zaman var olması gereken takımlarımızdan bir tanesi. İnşallah bir daha da böyle problemler yaşamazlar.
Peki siz e, şimdi aslında Sivasspor'da da en son e, çalıştırdığınız takımlar arasında işte e, hem forma terlettiğiniz takımlar arasında bakacak olursanız Süper Lig'deki bu hakem tartışmalarının şu an çok yaygın olan hakem tartışmaları, siz zamanınızda da böyle sorunlar oluyor muydu?
Evet. Hı hı. Evet, evet. Oluyordu. Ya şöyle bir şey, bizim en büyük sıkıntımız bu VAR olayı girdikten sonra. Mesela VAR girdi, daha böyle e, hataların azalması gerekirken hatalar çoğaldı ve VAR'a rağmen hatalar e, olduğu zaman insanlar işte artık farklı şeyler düşünmeye başladı.
Hı hı.
Keza ben de öyle, ben yönetirken falan yani kızıyorum yani işte ister istemez sinirleniyorsun. Yani var ya var, sen nasıl göremiyorsun yani gibi söylemler ortaya çıkıyor. İşte bu insanların kafasını karıştırdı. Yani güven Güven olayı biraz daha sıkıntı oldu. Çünkü eskiden derdik işte insan, herkes hata yapabilir, hakemler hata yapıyor. Olabilir, insanlık hali falan diye geçiştirebiliyorduk. Ama şimdi var, VAR'a rağmen hata yapıldığı zaman insanlar biraz altında art niyet arıyor.
Hı hı.
O da bence fitili ateşleyen en büyük sorunlardan bir tanesi bu. Çünkü göz göre göre puan kaybediyor takımlar. Bunu da insanlar hazmedemiyor. İstemiyoruz, onaylamıyoruz. Hakem olayı oldu, takımlar maçtan çekildi falan. Bunların bence çoğunluğu bu VAR'dan dönen işte goller oluyor, pozisyonlar oluyor.
Hı hı.
En büyük etkeni bu çünkü göz göre göre hata yapıldığını düşünüyor insanlar. Ondan bence bu tepkileri veriyorlar.
Servet Hocam, şimdi Süper Lig'e dair e, Çalıştırma e, konusu geçen veya e, gündeminizde olan bir takım vesaire görüşme var mı?
Hı hı. Evet. dört beş hafta öncesine kadar birkaç takımla görüştük. Olmadı, anlaşamadık ama dediğim gibi şimdi artık zaten zaman da daraldı.
Hı hı.
Yeni sezon için inşallah iyi bir takım olursa çalışacağız inşallah. Bakalım, biz de bekliyoruz yine.
Bu sezon kim şampiyon olur?
Yani şu an e, tabii dediğim gibi Galatasaray çok büyük bir avantaj elde etti. iki puanla girilseydi yine çok farklı olabilirdi ama dediğim gibi birkaç maç daha var. Galatasaray puan kaybetmese çok büyük bir avantajı var işin açıkçası. Ve de
Teknik direktör gözüyle, çok özür dilerim. Teknik direktör gözüyle Galatasaray neyi bu kadar e, farklı ve özel yapıyor ve bu kadar yarışta kaybetmeden ikinci sezonda tekrar şampiyon
Hı hı. Şöyle bir kere bir rahatlık var. Geçen sene şampiyon olmuşlar.
İşte bırakılması gerekmiyor mu o sırada?
Ee,
Hani rahatlama olarak.
işte bazen rahatlık böylesi stres anlarında rahatlık iyidir. E şimdi Fenerbahçe yıllardır kazanamadığı için şu an çok kaliteli futbolcular olmasına rağmen stresi yönetemiyorlar. Yani en büyük sıkıntı o bence. Galatasaray takımı geçen sene şampiyon olmuş. Bu sene çok iyi futbol oynuyor. Rahatlar. Dakika doksan, sıfır sıfır hiç problem yok. Aynı futbol oynuyorlar. Olur olmaz. Ama Fenerbahçe strese giriyor. Yani istediklerini sahada oyuncular yapamazlar bu durum geliştiği zaman. İşte Galatasaray'ın en büyük rahatlığı o. Geçen sene şampiyon oldular. Bu sene de kendilerini biliyorlar, kendilerine güveniyorlar. Özgüvenleri çok fazla. En büyük etken bu. Yani ben futbolculuk yaptığım için bunu çok net görebiliyorum yani oyuncular.
Hı hı.
Mesela Fenerbahçe'de bir stres ortamı gelişiyor skor alamadıkları zaman. O yüzden en büyük sebep bu diye düşünüyorum ben.
Galatasaray'ın yıldız oyuncusu olarak sayabileceğiniz birkaç oyuncu isimleri var mı?
Ya zaten şöyle belli, şimdi mesela herkes Icardi diyecektir falan. Tam okey, çok değerli bir golcü. Mücadele etmese de geldiği zaman iki üç tane pozisyondan bir tanesini kesinlikle atıyor. Son vuruşları çok iyi ama Galatasaray'ın mesela en büyük bölgelerini söyleyebilirim size. En iyi etkili bölgelerini. Stoperleri mesela özellikle. üç tane stoperi var. Hepsi oturmuş. Kim oynarsa hiç sırıtmadan birbiriyle oynuyor. Fenerbahçe'de mesela o bölgede her hafta farklı farklı oyuncular oynuyor. İşte bir gün Çağlar oynuyor, bir gün işte Dzeko oynuyor. Mesela dün farklı oyuncular oynadı.
Hı hı.
Bir türlü o e, merkez stoperlerini sürekli oynayan oyunculardan kuramadılar. Ha, çok iyi oyuncuları var ellerinde ama oturtamadılar. Bir de orta sahaları. İki takım arasındaki en büyük farklardan bir tanesi.
Hı hı.
Şimdi Torreira çok etkili bir oyuncu. Yani çok faydalı takıma. Bütün enerjisiyle bütün açıkları kapatabilen bir oyuncu yapısına sahip. E, Kerem diğer taraftan daha teknik, topla da ilişkileri daha iyi. E, Fenerbahçe'de orta sahada genelde hep aynı özellikli oyuncular var. İsmail, Krunic, bir tek Szymański var.
Hı hı.
O da işte formsuz bu aralar. Form, formda olmadığı zaman bu sefer kreatif oyuncu problemi yaşıyor. Bir Fred var. Fred de sakatlandığı zaman zaten herkesin gördüğü gibi orada bir sıkıntı yaşıyorlar. İsmail Krunic oynadığı zaman sıkıntı. Çünkü ikisi de aynı özellikli oyuncular ama Fred çok farklı. Topla daha iyi. Szymański topla daha iyi. Bu oyuncular daha kreatif oyuncular olduğu için fark yaratıyorlar ama iki takım arasındaki farkları bunları söyleyebilirim ve kenar oyuncular hakkında da ufak bir şey söyleyebilirim. Tadic oynuyor, İrfan oynuyor, zaman zaman Cengiz oynuyor. Tadic de İrfan da böyle savunma arkasına koşu atan daha çabuk oyuncular değiller. Sürekli daha Ayaklarına top isteyen, sırtlarını rakibe yas, yaslayıp oynama e, özelliği olan oyuncular. Ama şeyde Galatasaray'a baktığın zaman Barış zorlayan arkaları, Kerem arkaları zorlayan oyuncular. Bir nebze de olsa biraz Galatasaray'ı öne çıkartıyor. Çünkü arkaya koşu atan oyuncuları savunmak daha zordur. Ama sırtı dönük oynayan oyuncuları, topu alıp içeriye mesafe kat eden oyuncuları e, savunmak daha kolaydır. Fenerbahçe adına da bunu söyleyebilirim. Galatasaray'ın kenar oyuncuları daha böyle sırta koşu atanlar, daha çabuk oyuncular. Onlar da e, fark yaratıyor biraz.
Siz tabii hem teknik analiz olarak değerlendirebilmeniz inanılmaz.
Tabii, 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 tabii.
Burada böyle, e, sizi de kitap gibi dinliyorum.
Evet. Çünkü biz de şimdi yaptığımız için onları da görüyoruz. Onlara karşı da oynadık, analiz yaptık, işte çıkarttık.
Tabii.
Tadiç'le İrfan Can ayaklarını isteyen genelde futbol, topunu ayağa isteyip öyle oynamak isteyen ama Kerem'le Barış'ın arkaya koşu atan, rakibi zorlayan, yani zaten e, savunmada oyuncusu olduğum için benim yani e, savunma oyuncusu en rahatsız olduğu oyuncu hareketli oyuncudur. Yani arkaya koşu atan, sürekli zorlayan oyunculardan rahatsız olur ve onu savunmakta sıkıntı yaşayabilir. Galatasaray'ın artılarından bir tanesi de bu.
Ve onları sizin anlattığınız gibi hangi pozisyonda nasıl değerlendireceğini bildiğinden kaynaklı da değil mi?
Tabii, tabii.
Ona göre bir konumlandırma, ona göre bir teknik taktik çıkarılıyor ve
Tabii şimdi şimdi diyorum işte Galatasaray takımı işte Barış hızlı, Kerem hızlı falan. Bu takıma önde bastığınız zaman arkada sağlam durmazsanız arkaya sarkacaklardır. Ama belki ikinci bölgede zaman zaman karşılayıp e, arkaya sızmalarını engelleyebilirseniz belki daha az başarılı olabilir. Ama Fenerbahçe takımı daha çok ayağına isteyen Tadic, İrfan Can, Dzeko ayaklarını istedikleri için Batshuayi keza öyle. Onlara mesela önde baskı yapmanız daha kolay olabilir. Çünkü arkaya sızmadıkları için, arkaya sarkan oyuncu e, az olduğu için Fenerbahçe'ye önde basabilirsiniz gibi gibi ufak tefek detaylar var tabii.
Peki Servet Hocam, şimdi, e, hemen son bir Euro iki bin yirmi dörde gene gitmek istiyorum.
Hı hı.
Siz ilk on bir kadrosu yaratsanız şu anki milli takımımızdan bunlar kimler olur, hangi pozisyonda kimi nasıl oynatırsınız?
Evet. Vallahi çok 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 zor soru sordunuz.
<laughs>
Ee, çok da hazırlıklı değilim ama yani şu an zaten mevcut oturmuş bir kadromuz var. Tabii yeni hoca da e, güvendiği, kendi adına güvendiği oyuncular falan var. Büyük ihtimal onlarla başlayacaktır. Şimdi mesela Samet oynatıyor stoper olarak. Güvendiği için Yusuf'u e, oynattı, şans verdi. İşte sakatlık problemi olsa belki yine ona şans verecek. E, Kerem oynatıyor ke- keza ileride. E, işte bizim biraz santrofor konusunda biraz e, sıkıntımız var. Bakalım, ben de merak ediyorum kim kiminle başlanacak. İşte Hakan formda. Hakan oynatıyor zaten. Çok böyle on bir olarak saymadım. Aklıma gelen oyuncuları saydım. Fer, Ferdi'miz, Ferdi iyi oyuncumuz.
Hı hı.
En golcü oyuncumuz
Yani bu iki bin yirmi dörtte en çok golü atan sizin düşüncenizde gol kralımız kim olur?
valla sanki orta sahadan birisi olacak gibime geliyor yani. Çok santrafordan ziyade orta saha veyahut da kenarlar, kenar oyuncularımızdan bir tanesi olacak diye düşünüyorum.
Ha. İzleyecek misiniz maçlara? Gidecek.
Tabii ki de, tabii ki de. İnşallah gideceğim. Yani gitmezsem de tabii ki izleyeceğim ama Gitmek istiyorum işin açıkçası.
Avrupa'da oynayan Türk, eee, hem milli forma giyen milli oyuncularımız Avrupa'da, eee, top koşturuyorlar. Senelerdir Premier Lig'de, işte İtalya Ligi'nde, eee, Serie A'da, Bundesliga'da genç yaşta da giden oyuncular var yine altyapıdan hemen çıkıp.
Hı hı. Evet, evet.
Eee, çok inanılmaz bir örnek var Real Madrid'de Arda Güler gibi. Hatta gol attı en son.
Kesinlikle. Evet, evet.
Ne de düşünüyorsunuz, değerlendiriyorsunuz Türk oyuncularımızın yurt dışındaki, Avrupa'daki kariyerleriyle ilgili?
Şimdi eskiden böyle değildi. Yani mesela yurt dışına transfer yapmak çok zordu. Yani milli takımda oynuyoruz, kendi takımımızda banko oynuyoruz ama işte e, Türk'ten yana kullanmıyorlardı yabancı haklarını ama son zamanlarda artık ufak e, sıyrılan, ufak biraz performans gösteren genç oyuncular olsun, orta yaş oyuncularımız olsun çok fazla talep var Avrupa'dan ve e, bence doğru da. Yani e, eskiden işte Slovakya'dan, Sırbistan'dan, Hırvatistan'dan, işte Makedonya'dan e, genelde buradan oyuncular var. Ama bizim oyuncularımız daha kaliteli ama bizden Türk pasaportundan yana kullanmıyorlardı yabancı haklarını ama son zamanda bu biraz kırıldı e, ve çok fazla da oyuncularımız artık e, Avrupa'ya gitmeye başladı. Bu bizim için büyük bir avantaj. Göreceksiniz yani böylesi turnuvalarda o maçlardaki stres ortamını daha iyi yöneteceklerdir. Daha rahat oynayacaklardır. Çünkü alışkın oldukları bir ortam olacak. Avrupa'da oynuyorlar. Bütün baskılara alışkın oluyorlar. Tabii Türk futbolu da çok zor ama Avrupa bir başka oluyor tabii. Dediğim gibi artık çok fazla oyuncumuz Avrupa'ya gidiyor. İnşallah daha da gidecek böyle. Çünkü gerçekten kalite olarak bakacak bak saydığım ülkeleri görün. Bizim oyuncu kalitesi olarak hepsinden daha iyi oyuncularımız her dönemde çıkmıştır. Çıkacak da. Avrupa'nın da bize yönelmesi çok çok iyi oldu ve bence de böyle giderse zaten giden oyuncularımız başarılı performans da sergiliyorlar. Çok çok daha fazla oyuncumuz Avrupa'da oynayacak. Çünkü kalitemiz var. Yani mütevazı olmayacağız bu konuda. Gerçekten kaliteliyiz yani biz. Şimdi hoca olarak her türlü ligi takip ediyoruz. Ya inanın bizim oyuncularımızın yarısında olmayacak oyuncular gidiyor İngiltere'ye transfer oluyor, İspanya'ya transfer oluyor, işte her yere transfer oluyorlar ama bizde bizdeki oyuncu kalitesi çok çok daha fazla. E, nitekim son yıllarda da keşfedildi ve görüyorsunuz. Bizde mesela Yunus Emre vardı.
Hı hı.
Çocuk on altı yaşında, on yedi tane maç oynattık biz onu. Hemen İngiltere'ye transfer oldu gibi. E, Avrupa'da artık e, Türkiye'yi bence çok çok fazla değerlendiriyor.
Siz hatta Galatasaray'da forma giyerken Fransa ekibi Lyon sizi, eee, markaja aldı.
E, şey Marsilya, Marsilya.
Pardon, Marsilya. Marsilya.
Anlaşmıştık bile. Yani biz kısmetsizliğimiz var.
Evet, evet.
Yani ben anlaştım, dört sene imza atacaktım. Galatasaray'da antrenmanlara çıkmadım artık işte. O, o dönem e, Adnan abi vardı. Adnan Sezgin'le Haldun abi vardı. E, kulaklarının içinde, kulakları çınlasın. E, dediler ki işte Ribery, Ribery olayı vardı biliyorsunuz Galatasaray'dan e, gitmişti biraz rahatsızlardı.
Hı hı.
Ya oğlum iki üç gün aileni gör falan, ne gideceğim falan.
Evet. Yabancı oyuncuydu hatta.
Tabii tabii.
Tamam.
Sonra işte ben dedim birkaç gün ailemle falan zaman geçireyim derken orada işte kulübün sahibi vefat ediyor. O zamanın parası sekiz buçuk milyon euro bonservis vermişlerdi, anlaşılmıştı yani.
Öyle bir durum olunca yani gidip kontrol olsam sağlık kontrolünü imzamı atsam hiçbir sıkıntı yok. Ee, tabii gitmedim, biraz geciktirdim burada ailemi falan göreyim diye.
Hı hı.
Kulübün sahibi vefat etti ve transferim orada askıya alındı. Öyle bir şeyimiz var bizim. Kısmet yani, nasipten ötesi olmuyor.
Tabii ki, tabii ki.
Yani onun dışında işte Almanya'dan birkaç tane takım istemişti. O zamanki şartları oluşturamadılar. Yani ben işin açıkçası burada daha çok daha iyi kazanıyordum diye tercih etmedim. Öyle şeylerimiz oldu tabii, transfer teklifleri.
Evet, tam aslında tersi bilinir değil mi? Yani yurt dışında biraz daha.
Tabii o zamanlar orada daha fazla vergi olduğu için falan kazancım düşüyordu tabii. O yüzden iyi mi yaptım, kötü mü yaptım bilmiyorum ama öyle öyle öyle.
Bence yok, siz ülkemizde kalarak. En son Sivasspor'dan zaten bir soruyla geleceğim şimdi. Son kapanış, sizi daha fazla yormayacağım.
Tabii tabii. Yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
<laughs> Rej Manaj değil mi? Şimdi evet, Galatasaray gibi bir kulüp ilgileniyor aynı zamanda kendisiyle.
Rej Manaj, evet. Evet.
Bu konuda ne düşünürsünüz? Sizin transfer yani sürecinde her şeyde.
Şimdi, şimdi şöyle, yani çok da dillendirme sanki böyle çok müthiş bir şey yapmışız gibi insanlar algılamasın ama tamamıyla bizim emeğimiz yani işin açıkçası. Rej Manaj'ı biz bulduk, beğendik ve şöyle bir şey var. Rej Manaj iki sene futbol oynamadı. Sakatlığından dolayı oynamamış. Biz o kalitesini eski maçlarına baktık, işte kendisiyle konuştuk, sakatlık durumu iyi geçti falan dedi. O, o riski alarak transfer ettik.
Hmm.
İki sene oynamamış bir oyuncuyu almak kolay değil işin açıkçası. Ha, biz kumaşına güvendik. Kalitesini zaten ben bir kere gördüğüm zaman anlarım. Zaten onu da söyledim zaten. Yeter ki sakatlık problemi olmasın dedik ve e, bu riski alarak transfer ettik ve şu anda lige de damga da vuruyor. İşin açıkçası devre arasında on on bir tane oyuncu aldılar. E, yine de Rej Manaj taşıyor takım işin açıkçası. Sivas'ı da ayrıca çok severim. O yüzden başarılı olmalarını da çok e, mutlu oluyorum. Dediğim gibi Rey e, kesinlikle biz kazandırdık. Şartlar da bu anlattığım gibi.
Hı hı.
E, ama dediğim gibi o da bizi utandırmadı. Çok çok iyi performans sergiliyor. Büyük ihtimalle iyi bir takıma, iyi paralara transfer olacak diye düşünüyorum.
Şu anda e, Galatasaray'la olan bir sürecinden de bahsediliyor ama kulübün ilgilendiğinden bahsediliyor.
Ya ben Ben, ben de duydum bir şeyler ama tabii Galatasaray'ın dışında başka takımlar da ilgileniyor ve İtalya'dan, işte Arap ülkelerinden ilgilenenler de var.
Hı hı.
Büyük ihtimal buralardan bir yere transfer olacak diye düşünüyorum. Çünkü yaşı da genç, o sakatlığını da atlattı.
Hı hı.
Şimdi önümüzdeki sene daha da üstüne koyar. Çünkü gerçekten çok oyun bilgisi iyi, çok kuvvetli bir oyuncu, gol vuruşları iyi. O yüzden bu sene de geç, <laughs> geçiş dönemiydi. Onu da sakatlık yaşamadan atlattı ve önümüzdeki sene çok çok daha faydalı bir e, forvet olacak.
Servet Çetin'in bize kapanışta böyle söyleyeceği bir şey var mı Türkiye'ye? Hem milli takımımıza hem Euro iki bin yirmi dörde gitmeden önce belki bir moral veya bir mesaj var mı?
Ya ben e, tabii biraz klasik olacak ama e, ben gerçekten çok canı gönülden söylüyorum. Ve ülke, e, milli takımımız çok başarılı olacak inşallah. E, çünkü e, bu sene gerçekten çok büyük problemler yaşadık, olaylar yaşadık, sıkıntılar oldu e, hem oyuncular bazında hem kulüpler bazında.
Hmm.
O yüzden inşallah milli takımımız çok başarılı olur, çok iyi neticeler alır. İşte ise biraz kenetleniriz, biraz moral buluruz. Oyuncu arkadaşlara şimdiden çok başarılar diliyorum. İnşallah bizi yüzümüzü güldürecekler. O potansiyelleri, o kaliteleri var. İnşallah o maçlarda Allah yardımcıları olur.
Hep beraber maçları izleriz inşallah.
İzleyeceğiz.
Türkiye Futbol Federasyonu tabii büyük bir buralarda e, rolü ve e, ciddi tartışma konularına konu madde olan bir e, hale geldi.
Evet. Evet.
Ne düşünüyorsunuz bu arada federasyon?
Ya işin açıkçası evet, çok çoğu kulüp biraz rahatsız bu durumdan. Tabii gerekeni yap, gereken yapılacaktır. İşin açıkçası benim çok alanım olmadığı için, çok çok da anlamadığım bir şey olduğu için.
Hı hı. Yani sizin teknik direktörlük zamanınızda bu tartışmaların ortasında kalsaydınız federasyonla ilgili veya kaldığınızda oldu mu?
Hı hı.
Hani tutum ne olurdu? Ne, yani bir dıştan bir göz olarak ne düşünüyorsunuz?
Ya ister istemez sıkıntı yaşadığınız dönemlerde bunu röportajlarda dile getiriyorsunuz. İşte biz de keza sıkıntı yaşadığımız zaman dile getiriyoruz. Sadece bu dönemde değil, her dönemde sıkıntılı olunan dönemlerde insanlar bir şekilde ya başkanlar ya oyuncular ya hocalar bir şekilde e, röportajlarda dile getirmeye çalışıyorlardı. Ama dediğim gibi bu sene biraz e, başkanın da şanssızlığı, çok fazla olay oldu işin açıkçası. Yani hakem olayı oldu, işte kulüp, takımların sahadan çekilme olayları oldu, bir sürü bir sürü olaylar üst üste gelince biraz sıkıntı oldu.
Üst üste.
Yani geçmişte de oluyordu ufak tefek olaylar ama bu sene biraz fazla oldu. O yüzden onun da en büyük şanssızlığı o.
Hı hı.
İnşallah hayırlı bir karar alırlar.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Geldiniz, konuk ettik.
Ben teşekkür ederim.
Umarım bundan sonra da maçlarda da bir kere daha size yeni takımla anlaştığınızda da şimdiden söz alıyorum <laughs> Servet Hocam.
İnşallah. İnşallah, inşallah. Bekleriz evimize.
Çok teşekkürler. Sevgili izleyiciler, Servet Çetin konuğumuzdu.
Sağ ol.
Çok keyifli bir sohbetin ardından Euro iki bin yirmi dörtte de değerlendirmelerde bulundu. Altınyıldız sponsorluğunda programımızın sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.